Merhaba arkadaşlar, Illustrator derslerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir önceki bölümde Pen Tool'a ufak bir giriş yapmıştık. Bu bölümde ise Pen Tool'u kullanaraktan internette bulduğumuz bir sembolün üzerinden geçerek onu vektör olarak Illustrator'a aktarmaya çalışalım. File'dan New diyorum, yeni bir sayfa. Her zaman ihtiyacımız var yeni bir sayfaya. E, diyelim ki internetten bulmuş olduğumuz bir resim. Bunu sağ tıklayıp dilerseniz resmi kopyala diyerekten Illustrator'ı tekrar açtıktan sonra Edit'in altından Paste diyerek veya klavyeden kontrol V tuşlarını kullanaraktan sayfaya yapıştırmak mümkün. Daha farklı yollarla da e, ekrana, daha doğrusu sayfaya taşıyabiliriz e, bu resmi. Fakat şimdi hani e, odaklandığımız nokta bu olmadığı için bu şekilde taşımış olduk. Buradaki sembollerden bir tanesini, diyelim ki şunu e, biz e, üzerinden geçerek Pen Tool'la oluşturmak istiyoruz. E, şu an e, neredeyiz? Selection Tool'dayız. Üzerinden çizerken e, çizmekte olduğumuz resim dosyası, görünüm, her neyse işte bu taşıdığımız sayfadan bulduğumuz şey hareket etmesin diye e, dilersek bunu kilitleyebiliriz. Bunu yapmak için şu taşımış olduğumuz resim seçiliyken Edit'ten, daha doğrusu Object'ten e, Lock Selection dersek eğer bu seçimi kilitleyecektir. Ekranda e, hareket etmesini engelleyecektir. Bunu tekrar çözmek için Object'ten Unlock All diyoruz. E, eğer tek bir e, işte kilitleyeceğimiz e, obje varsa ekranda sorun yok. Bu şekilde yapabiliriz. Ama eğer birden fazla şeyle çalışıyorsak ve her birini işte e, kilitleyip en sonunda da hepsinin kilidini bırakmak istemiyorsak layer'ları da kullanabiliriz. Sağ taraftaki görünümde layer'lar penceresi veya Windows'dan layer'ları açacak olursak şu şekilde klavyeden F yediye basarak da yapabiliyormuşuz bunu. Gördüğünüz gibi farklı katmanlar halinde çalışmamıza imkan tanıyor Illustrator. Burada eğer yeni bir layer oluşturmak istersek, farklı bir katman oluşturmak istersek Create New Layer'a basıyoruz. Gördüğünüz gibi farklı bir katman oluşturduk burada. Layer'ları nasıl düşünebiliriz? Farklı katmanlarda kağıtlar elimizde ve bunlardan üstte olanlar daha ön planda oluyorlar ve altta kalan layer'ların üzerinde bulunanların yine görünmesini sağlıyorlar. Yani e, diyelim bir manzara var. Üstteki layer'da ev olursa eğer, arkadaki layer'larda arka plan, işte deniz, orman vesaire, en arkada gökyüzü bulunabilir mesela. Bu şekilde düşünebiliriz. E, Layer bire yerleşmiş olarak gördüğünüz gibi bu e, koymuş olduğumuz görsel var. Dilersek şuradan da kilitleyebiliriz. Burada Layer birde kilitlenmiş oldu gördüğünüz gibi. Biz de çalışırken ikinci katmanda, üst katmanda, daha doğrusu Layer ikide çalışabiliriz mesela. Layer iki seçili şu an. Ekranda e, çizmek istediğim sembole yaklaştım. Alt ve farenin topunu kullanaraktan. Soldan pen Tool'u seçiyorum veya klavyeden P'ye basarsam da kısa yol olarak seçimi yapabilirim. Fill Color olarak beyaz seçili. Fill Color olarak içi herhangi bir şeyle dolmasını istiyorum çizerken kolaylık tanısın diye. E, çizgi rengi olarak da siyahı seçtim. Ve şimdi çizmeye başlayabiliriz. Herhangi bir noktasından başlıyorum. E, ayrıca çizmeden önce isterseniz şunu da yapalım. Bazı cetveller kullanaraktan yardım almak isteyebilirsiniz. Bunun için View'dan Rulers'ın altından Show Rulers diyorum. Ki daha önceden de bakmıştık sanırım, şu cetvelleri göstersin ve buradan sürükleyerekten kılavuz çizgileri çıkartmamız mümkündü. Şeklin e, önemli olduğunu düşündüğünüz noktalara bu kılavuzları koyabilirsiniz. Böylelikle hani e, çizerken de kolaylık sağlayacaktır. Şu şekilde bazı e, noktaları, noktalardan geçen daha doğrusu kılavuzlar oluşturmuş oldum. Pen tool seçili. Herhangi, herhangi bir noktadan e, basarak başlıyoruz. Mesela diyelim şurada tam e, bizim çizmiş olduğumuz guideline'ların kesişim noktasında, intersect dediği noktada başlayalım. Buradan bastım. Şu şekilde bir e, curve oluşturmamız mümkün. Gördüğünüz gibi orada daha çok iki katman var gibi. Mesela tek curve'de oluşturamıyorum. Noktayı bıraktıktan sonra kontrol Z ile bir kademe geri aldım. İlk yerleştirdiğim nokta duruyor. Öncelikle şurayı yaptım mesela. Burada da hafif bir farklılık katmanı varmış. Daha sonra şu şekilde geldik. Burada daha düzgün çizgilerle devam edebiliriz mesela. Beğenmediğiniz bir nokta olursa sonradan düzeltmek üzere bırakabilirsiniz veya kontrol Z ile geri almak da mümkün. Mesela şurada biraz yaklaşalım isterseniz. Aynı çizgi üzerinden takip etmemiz daha iyi olacaktır. Guideline'ın üzerinden gidecek şekilde bastım. Şuraya hafif bir eğim katabiliriz belki.
Bu noktadan sonra direkt buraya tıklayacak olursam alt kısımda oluşturduğumuz eğimden dolayı şöyle bir hale alıyor. Bunu istemiyoruz. Kontrol Z ile geri aldım. En son koyduğum eğimli noktadan sonra son koyduğum noktaya tekrar basıyorum ki bir sonraki noktaya giderken aynı eğim, eğimi oluşturmasın. Aslında şeklin bir kısmını yaptıktan sonra bunu kopyalayıp e, yansıtıp daha doğrusu iki, daha sonra da ikisini birleştirmek de mümkün. İsterseniz onu yapalım, hem değişik bir şeyler olsun. Yoksa burada yaptığımızın aynısını öbür tarafta da tekrarlıyor olacağız ve aynı şekli şekilleri, daha doğrusu çizgileri tekrarlarken tam simetrik olmaması da mümkün. Eğer simetrik istiyorsak şimdi yapacaklarımızı yapmamız daha doğru olacaktır. Bu path'i kapatmadım. Gördüğünüz gibi bu vektör kapalı bir vektör değil, açık bir vektör şimdilik. Bundan bir tane daha kopyalamak istiyorum. Tabii kopyalarken birkaç farklı yolu var. Selection Tool'dayken isterseniz klavyeden alta basılı tutaraktan bunu sürüklemek mümkün. Gördüğünüz gibi yeni bir kopyasını oluşturup taşıdığımız yere götürüyor. Şimdi bunları geri aldım. Eğer altla birlikte sürüklerken, daha doğrusu altla birlikte kopyalamalı sürüklemeye başladık. Daha sonra klavyeden Shift'e basılı tutarsak aynı düzlem üzerinde olacak şekilde kopyalıyor gördüğünüz gibi. Mesela aynı düzlem üzerinde götürüp buraya bıraktım. Hala Selection Tool'dayız. Vektöre sağ tıklıyorum. Transform. Buradan Reflect yani yansıt. Vertical dedim. Nasıl bir hale alacağını görmek istiyorsak buradan Preview'e basabiliriz. Aynadan yansıtılmışçasına e, dikey eksende gördüğünüz gibi bu hale çevirdik e, neyi? Vektörü. Tekrar seçip bu sefer olması gerektiği noktaya taşıyacağım. Fakat sürüklemeye başladıktan sonra klavyeden Shift'e basıyorum ki e, aynı düzlemini, daha doğrusu sağa sola kaydırırken ki taşıdığımız aynı X düzlemini korusun. Olması gerektiği noktaya bıraktım. Şimdi bu iki vektörü, iki farklı vektörü birleştirmek istiyorum. Bunun için de tabii birkaç farklı yol var, şaşırmayacağınız üzere. Ee, Selection Tool seçiliyken ikisini birlikte seçeceğim şimdi bu vektörlerin. Dilerseniz böyle üzerlerinden bir kare çizecek şekilde seçebilirsiniz. Dilerseniz klavyeden Shift tuşuna basılı tutarak önce bir tanesini, sonra hala Shift tuşuna basılı tutarken diğerini seçerseniz ikisini birden seçecektir. Bu Shift'e basılı tutarak birden fazla eleman seçmeyi de bol bol kullanıyor olacağız. Bilmekte fayda var o yüzden. Shift'e basılı tutarken hala Seçimi bırakmak isterseniz de tekrar aynı e, vektörün üzerine tıklayabilirsiniz. Şimdi bunları birleştirmek için kontrol J'ye basarsanız eğer Join ve tekrar basarsanız ayrık oldukları iki noktalardan Illustrator en elverişli olduğunu düşündüğü noktalardan bu iki şekli birleştirmiş olacak. Ve biz de bu şekli öyle çizmiştik ki aslında en elverişli olan, en yakın, daha doğrusu bitiş ve sonlangıç noktaları. Yani kontrol Z ile geri alacak olursak bu vektörün başlangıç ve bitiş noktaları var. Bu vektörün de aynı şekilde başlangıç bitiş noktaları var. Bunları e, birleştirmiş olduk. Ne yaptık? İkisini birden seçtik. kontrol J'ye bastım. Join. Tek bir noktadan birleştirdi. Tekrar kontrol J dedim. Bu sefer tam bir kapalı şekil haline geldi. Geri alıyorum baştaki haline. Seçimi eğer e, birleştirirken burada menüleri kullanacak olursak nereden yaparız ona da bakalım. Acaba nereden yaparız onu? E, Object'in altında Path var. Buradaki Path'in altında Join'i seçiyorum. Aynı işlemi yapmak için buradaki menüleri kullanaraktan. Bunun dışında mesela nasıl birleştirebilirdik? Yine pen tool'u seçerek e, buradaki iki vektörden birinin herhangi bir noktasını tıkladım Anchor derken. Daha sonra da diğer e, vektöre uzanan bir çizgi çekmek istiyorum. Fakat bunu bu şekilde yaparken e, şöyle bir şey var. Anchor derken bastığımız takdirde o noktadan bir yere uzanan nokta oluşturmak üzere buraya kilitleniyoruz. Fakat bu noktadan başka var olan bir noktaya uzanmak istiyorsak eğer oraya geldiğimizde de anchor yazıyor. Ee, oradaki anchor'ları şöyle yapalım. Geri aldım şu an, hani iki vektörde çizdiğim noktadayım. Soldakine bastım anchor derken. Sağdakine geliyorum. Anchor derken e, şekli kapa yuvarlağının olmasına dikkat ediyorum. Alttaki için de yapalım aynısını. Pen tool'u seçtim. Burada anchor diyecekken bastım. Sağdakine geliyorum. Anchor diyor ve farenin imlecinin, daha doğrusu şu pen, işte dolma kalem başlığının altında bir yuvarlak var gördüğünüz gibi, daire. Bu şekli kapacak şekilde yap anlamına geliyor. Yani şu şekilde bir e, çizgi çekmiş oluyoruz. Diyelim ki şu aradaki kareleri de yapmak istiyoruz. Bir bakalım buna süremiz yetecek mi? Biraz daha var herhalde. E, şimdi şu şekli yaptık. Birleştirdik. Aradaki kareleri normal bizim Rectangle Tool'la yapayım.
Burada üzerlerinden geçtim. Bir tanesini yaptım. Diğerini kopyalayıp da öbürüne taşıyacağım. Selection Tool'dayken klavyeden alta basılı tutarak sürüklemeye başladım. Aynı hizada olsun diye de Shift'e bastım. Bu şekilde yerleştirdik. Tabii hani daha milimetrik bir şekilde çalışmak isterseniz buradan guideline'ları da kullanmanız mümkün. Bunları yaptıktan sonra bu iki, daha doğrusu üç vektör birbirinden bağımsız vektörler. Bunları bir grup haline getirmek isteyebiliriz. Bunun için hepsini seçiyorum ve klavyeden kontrol G'ye basıyorum. Veya bunun için hepsini seçtikten sonra Object'in altından grupu da seçebilirdik. Böyle yaptığımız takdirde hepsini gruplamış oluyor ve bir grubu taşırken veya yeniden boyutlandırırken vesaire bir arada yeniden boyutlandırıyoruz. Eğer grup içerisinde diyelim şu dikdörtgenin boyutunu değiştirmek istiyorum. Böyle bir şey yapmak istersek grup elemanına çift tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi dış alandan birazcık soyutlanmış oldu. Sadece bu cismi görüyoruz, objeyi görüyoruz. Grubun içindeyiz şu an. Grubun içerisindeki elemanları gruptan bağımsız bir şekilde dönüştürmemiz mümkün. Tekrar dışa çift tıklarsak gruba ait olmayan bir noktaya grup seçiminden çıkmış oluyoruz. Grubu bozmadık tabii ki. Grup içerisindeki bir elemanın büyüklüğünü değiştirdik. Eğer grubu bozmak istersek bu objeyi seçtikten sonra Object menüsü altında Ungroup diyoruz veya Shift Ctrl G'ye basaraktan bunu yapabiliyormuşuz. Ungroup dediğimiz zaman yeniden e, farklı dünyaların insanları oluyor bu parçalar. E, diyelim renklendirmek istersek yine grubun içine girmek için çift tıkladım. Çizgi rengini değil de fill rengini mesela değiştirelim. Oradaki sembol gibi olsun. Siyah yapalım. Bu içe yerleştirdiğimiz e, dikdörtgenlerin fill renkleri de iç renkleri e, none olduğu için arkasını göstermiyor şu an. Bunları mesela beyaz yapabilirsiniz. Dolgu renklerini. Gruptan çıktığımız zaman gördüğünüz gibi böyle bir şey elimizde var. Bunu kopyaladık diyelim, büyüttük. Normalde bu şekilde içteki kareler arkayı göstermesi gereken şekiller. Yani pencere gibi düşünebileceğimiz şeyler. Fakat bizde o şekilde olmadı. Çünkü bizde aslında şu şekilde bütün bir vektör var arkasını göstermeyen ve bunun üzerine yerleştirdiğimiz beyaz pencereler var. Eğer biz sadece dış siyah alanı kullanan bir dikdörtgen, dikdörtgen değil de şekil isteseydik eğer, yani bu pencerelerin gerçekten boş kalmasını isteseydik şöyle bir şey yapabiliriz. Windows'dan Pathfinder'ı açıyorum. Bu da böyle e, kesim işlemlerinde veya birleştirme işlem, işlemlerinde sık sık kullanacağımız bir alan. Pathfinder'ın altında mesela Unite, birleştir gibi şeyler var. E, intersect, kesişimlerini al gibi şeyler var. Bunları mesela deneyebilirsiniz. Grubun içindeyken dıştaki bizim çizdiğimiz şekilde öndeki pencerelerden bir tanesini tıkladım. Mesela deneyelim. Unite dediğimiz zaman ne oluyor? İkisini birleştirdi. Kare ile dıştaki şekli ve e, son seçimin rengini aldı. Seçimin geri kalanı. Mesela minus front'u deneyelim. Bunu denediğimiz zaman gördüğünüz gibi aslında istediğimiz şeyi yaptık. E, öndeki objeyi arkadakinden çıkarttı. Yine aynısını yapalım. Dıştakini seçiyorum ve öndeki pencere olarak yerleştirdiğimiz kare vektörü seçiyorum. Minus front'u seçiyorum. İstediğimiz işlemi yapmış oluyor. Bu şekilde e, grup seçiminden çıkacak olursak gördüğünüz gibi e, vektörün içindeki pencereden arkayı görebiliyoruz. Vektörde e, şuradaki alanlar gerçekten boş. Yani beyaz bir şekil yok. Eğer Direct Selection Tool'u seçip buraya gelecek olursak gördüğünüz gibi içteki karenin bu alanını değiştirebiliyoruz. Yani şeklimiz içinde boşluklar olan bir şekil haline gelmiş oldu. Buradaki Pathfinder'ı mesela hazır açtık, bir iki kullanalım derseniz eğer iki tane mesela dikdörtgen, daha doğrusu ya da bir dikdörtgen bir kare yerleştirdik. İkisinin rengi farklı olsun birbirinden. İkisini seçtiğimiz takdirde mesela Unite dediğimiz zaman tek bir vektör haline getiriyor bu ikisini. Gördüğünüz gibi evirip çevirebileceğiniz tek bir e, vektör. Daha sonra yine e, iki tane seçelim. Intersect dediğimiz zaman kesişimini alıyor. Gördüğünüz gibi böyle bir şey oldu. Yeniden mesela farklı bir şekil çizelim. E, buradakileri deneye yanına e, nasıl bir şey olduklarını görmemiz mümkün. Exclude dedik mesela. Bu sefer e, birini diye, e, şey e, birbirlerinden farklı olan alanları e, kullanır hale geldik. Bu bölümde böyle bir şeyler yaptık. Layer'lar demiştik. Şu alttaki layer'daki resimden kurtulmak istiyoruz mesela. Klavyeden F yediye basabiliriz. Windows'dan gidip layer'ı açabiliriz veya sağda gözüküyorsa şu üst üste duran dikdörtgenlerden katmanları seçebiliriz. Alttaki layer'a geldim. Kilidini açıp mesela yeniden bu layer'ı düzenlenebilir hale getirebilirim. Veya layer olduğu gibi kalsın, ben görmeyeyim istersem. Yanındaki göz e, simgesine tıklayacak olursam onu görünmez hale getirecektir.
Şu an mesela Layer ikiyi görünmez hale getirirsek üsttekilerdeki, üstteki de, üsttekindekileri görmüyoruz. Az önce eklediklerimiz Layer ikiye eklenmişti. Layer bire de mesela Layer ikideki bir şekli Layer bire taşıyacağız diyelim. Burada seçtim. Kesebiliriz mesela Ctrl X ile veya Edit'ten de aynı şeyi bulmamız mümkün. Layer bire geldim. Ee, Layer biri tıkladıktan tek tıklıyoruz daha doğrusu. Durun şöyle yapalım. Geri alalım. Burada Ctrl X dedim. Yine bir yavaşlık çekiyoruz. Bilgisayar hem kayıt eder hem bunları yaparken biraz zorlanıyor sanırım. Kendimize geldikten sonra Ctrl X'le buradan kestim. Layer biri seçtim. Ctrl F'yi kullanaraktan aynı konuma yapıştırabiliriz. Normalde Ctrl V ile yapıştırıyorduk. Ctrl V ile yapıştırsam bunu herhangi bir yere e, yapıştıracak. Aslında herhangi bir yere değil de e, en son işlem yaptığımız nokta ile ilgili bir şey olabilir o. Ctrl F ile yapıştırdığımız takdirde konumunu koruyacak şekilde yapıştıracak. Gördüğünüz gibi Layer bire taşımış olduk. E, diğer şekli de e, istediğimiz kadar layer oluşturup bunlarda işlem yapmamız mümkün. Her neyse e, bu bölümde ne yapmaya çalışıyorduk? Bir tane e, simgeyi, sembolü pen tool'u kullanarak kendimiz kopya ettik. E, vektör haline dönüştürdük. Vektör haline dönüştürdükten sonra da bunu istediğimiz boyutlarda kendimizi değiştirerekten kullanmamız mümkün oldu. Sonraki derslerde görüşmek üzere.